şimdi, şimdi şahs adına aleyhinde Yalova Milletvekili Sayın Muharrem İnce buyurun Sayın İnce süreniz 10 dakika. Sayın Başkan, sayın milletvekilleri hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu mecliste AKP hükümetlerinin yaptığı 12. bütçeyi görüşüyoruz. Katrilyonlar, milyonlar, yatırımlar, paralar, oranlar, kıyaslamalar hepsi konuşuluyor ama burada insan yok, vicdan yok, derde derman yok. Bu bütçede insanlık yok, saydamlık yok, hesap verebilirlik yok, geleceğe dair bir umut yok ve insanımıza mutluluk yok. Bu ülkede naylon çadırda yatan çocuklar var. Evladının mezarına kıvrılıp yatan babalar var. Evlat acısına dayanamayıp ölen analar var. Sokaklarda sopalarla dövülerek öldürülen, gözleri çıkarılan gençler var. Bu ülkede kendi ülkesinin gençlerine vicdanlı davranmayıp başka ülkelerin gençlerine çıkar gözyaşı döken başbakan var. Canım seramikler deyip canım çocuklar diyemeyen bir başbakanımız var. 12 yılda ne yazık ki yüreğinizdeki iç mahkemeyi kaybedip özel yetkili mahkemelerde Gizli ama tanıdık tanıklara, sahte belgelere, sahte rakamlara, sahte başarılara sarılan bir iktidar oldunuz. Tomanız elektrikli, başbakanınız öfkeli, arkadaşlar, bakanlarınız sayın Gülün. şaibeli, tomasuyunuz jeniksli, sporunuz dopingli, danışmanınız jöleli, televizyonlarınız penguenli, gazeteleriniz yalanlı, dış politikanız kavgalı enerjiniz, oğulu, valiniz, artemalı, idare bir arkadaşlarımız. Yapmayın lütfen. Çelik kasalı polisiniz, peruklu hakiminiz, uykulu düzeniniz, korkulu sağlığınız, paralı eğitiminiz, sıfırlı sınavlarınız, kopyalı ihaleleriniz, fesatlı adaletiniz, çifte standartlı başbakanınız her kürsüye çıktığında bağırıyor. Yol yaptık diyor. Deprem vergilerini ne yaptık diyoruz? Yol yaptık diyor. Milyonlarca dolar borç aldın. Ne yaptın diyoruz? Yol yaptık diyor. 50 milyar dolar özelleştirme yaptın. Nerede paralar diyoruz? Yol yaptık diyor. Meğer siz sadece karayolu yapmamışsınız. Meğer siz ne yollar biliyormuşsunuz? Sayıştay'a yol yapmışsınız. Devletin hazinesine yol yapmışsınız. TOKİ'ye, vatandaşın elektrik parasına, sağlık parasına, maliyenin vergisine, halkın sağlığına ne yollar yapmışsınız da bizim haberimiz yokmuş. Memleketi yangın yerine çevirdiniz. Çağ'ın tanı olan gazetecileri, sanatçıları, bilim insanlarını, aydınları Çağ'ın sanığı yaptınız. Anneleri cezaevlerinin önünde nöbetçi yaptınız. Evlat acısına dayanamayan yürek sahibi yaptınız. Yetmez ama evetçileri bile yetti gari yaptırdınız. Bakanların özgür ağırlıklarını sıfırladınız. Kayınpeder enişte çok para var bu işte manşetlerini siz attırdınız. Dünya lideriyim dediniz ne idamı engelleyebildiniz ne de 90 liderin gittiği Mandeda'nın cenazesine gidebildiniz. İş ve meslek danışmanlığı icat ettiniz onları da işsiz bıraktınız. Engellileri bile adam yerine koydum diyecek kadar pervasızlaştınız. Muhalefeti iç düşman, gazeteciyi vatan haini, demokratik yarışı savaş zannettiniz. Gezi olaylarında talimatı ben verdim diyorsunuz da Uludere'de talimatın kim verdiğini bir türlü söyleyemediniz. Bu memleketin sorunu özgürlük talep eden, demokrasi talep eden geziciler değil, arkasında siyasi güç olan yiğicilerdir. Siz bu memleketi insani gelişmişlikte 85. yüzyıldan Lütfen arkadaşlar. Gelir, ettiniz. Kadın erkek eşitliğinde Lütfen. 71. Lütfen. Lütfen müdahale etmeyin. Ettiniz. Lütfen. Toplumsal cinsiyet uçurumu endeksinde 105'ten 135'e. Basın özgürlüğünde 99. Luktan 154. Lüğe. Kişi başına gelirde 57. Lüktan 63. Lüğe gelir ettiniz. Bunlar yetmezmiş gibi bir de üstüne üstlük tehdit ettiniz. %50 evde zor tutuyorum dediniz. Konuşursam kıyamet kopar dediniz. Açıklarsam yer yerinden oynar dediniz. Taraf olmayan der taraf olur dediniz. Milyonları evde zor tutuyorum dediniz. İşte burada çok haklıymışsınız. Gerçekten milyonları evde tutuyormuşsunuz. Ağacı seven gitsin, ormanda yaşasın diye aykırmanıza rağmen kentlerin silüetlerini bozana ancak küsebildiniz. Polis rejimin teminatıdır dediniz. Demokrasinin bekçisidir dediniz. Polise destan yazdırdınız. Polise ikramiye verdiniz. Polis durduk yere kimseyi gözaltına almaz dediniz. Şimdi ne oldu da polise çete diyorsunuz? Ağacın yeşilini savunan çocuklarımız ölürken, gözlerini kaybederken emniyet müdürünü görevden almadınız da doların yeşiliyle meşgul olan çocuklar gözaltına alındığında Emniyet müdürünü neden gözaltına aldınız? Esnafın yazar kasasını dilinize dolamıştınız. Para sayma makinasını, çelik kasaları niye konuşmuyorsunuz? Kendiniz için hayırlı girişimci evlat, fakir fukaraya kindar ve dindar evlat övüdünü verdiniz. Can havliyle olsa, can havliyle camiye arak kabıyla girenlere iftira attınız. Ama camiye cebindeki haram parayla girilmeyeceğini söylemediniz. Yıllarca hem Müslüman hem layık olunmaz dediniz. Ama hiçbir zaman hem Müslüman hem rüşvetçi olamaz, olunmaz diyemediniz. Valimi yedirtmem, bakanımı yedirtmem, müsteşarımı yedirtmem. Doğru yedirtmediniz. Ama yetimin hakkını yedirttiniz. Asgari ücretle çalışan başı acık bacımın da sigortasız çalışan başı kapalı bacımın da hakkını haramzadelere yedirttiniz. Letonya'da çatı çöktü diye başbakan istifa ederken Türkiye'nin çivisi çıkmış kimsenin aldırdığı yok. Sizin üzerinizde ah var ah beddua var sizin üzerinizde. Sizin üzerinizde açlıktan ölen Kübra bebeğin ahı var. Ataması yapılmayan Öğretmenlerin ahı var. Uludere'de bombalanan çocukların ahı var. Ergenekon'un kasası dediniz. Cenazesini belediye kaldırdı. Kudüs'ü okurun ahı var. Onuru için intihar eden Yarbay Ali Tatar'ın ahı var. Türkan Saydan'ın ahı var. Ban Yüzüncü Yıl Üniversitesi Genel Sekreterinin ahı var. Bu ülkeyi kuran iki ay yaş dediğiniz Atatürk'ün İsmet'in önünün ahı var. Eskişehir'de sokak ordasında dövülerek öldürülen Ali İsmail Korkmaz'ın Abdullah Cömert'in ahı var. Kuruttuğunuz derelerin intikamı var. Kestiğiniz ağaçların yuvalarını bozduğunuz kuşların ahı var. HES'lere karşı direndiği için yargılanan Leyla'nın ahı var. Türkiye rüşvetle yolsuzluklarla, para sayma makinalarıyla, çelik kasalarla, ayakkabı kutusundaki dolarla çalkalanırken içinizden bir vicdan sahibi çıkıp da burada yalan var, burada talan var, burada hırsızlık var, burada haram var diyemedi. Her şey faiz lobisiydi, siz de her şey caiz lobisinin üyesi oldunuz. Ve bunları hamdolsun diyerek kapatmak istediniz. Ben hamd olsun demiyorum. Haram olsun diyorum. Haram olsun diyorum. Haram olsun diyorum. O savcılara buradan sesleniyorum. Meclise bilgi ve belge gönderecekmiş. Sen kim oluyorsun da meclise bilgi ve belge gönderiyorsun? Kimi uyutuyorsun savcı? Sen meclise bilgi ve belge değil. Sen meclise fezleke göndereceksin. Fezleke. Buraya o fezlekeler gelecek. 89 89 89 saat geçti. Olayın üzerinden 89 saat geçti. Nerede fezlekeler? O bakanların fezlekelerinin buraya gelmesi lazım. Başbakana bu bütçeyle harcama yetkisi veriyoruz. Yani bu milletin, bu fakir milletin vergilerini, gelirini başbakana harcama yetkisi geliyoruz. Başbakan nerede? Nerede? Utanıyor mu? Cesaretim yok. Neden buraya gelemiyor? Neden burada hesap veremiyor? Başbakan başbakan her gün döviz rezervi açıklıyordu. Kutulardaki dövizler buna dahil mi değil mi? Bunu bir kere daha açıklasın. Adnan Menderes'i merhum Menderes'i dilinizden düşürmüyorsunuz. Menderes diyor ki çocuklarına ticaret yapamazsın, benim adımı satamazsın diyor. Siz Adnan Menderes'in tırnağı olamazsınız. Tırnağı. Tırnağı olamazsınız siz. Siz, siz, siz bunların hiçbirini yapamazsınız. Bir şey daha söyleyeceğim. Doğru sana öğretmişler İmam Hatip'te. Haram paraya eliyle dokunma, makineyle say diye öğrettiler herhalde öyle mi? Öyle mi öğrettiler sana? Öyle mi öğrettiler? Haram, helal, kul hakkı bunlar haram. Öğretmediler mi sana? Nerede okudun sen bunları? Bu bilgileri nerede okudun? Çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.